Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. 16. ünitenin alıştırmalarından bu hafta devam ediyoruz. Geçen hafta en son Tedrib-ü Salis 3. alıştırmayı yapmıştık. Şimdi 4. alıştırmadan devam edelim. Et-Tedribur Rabi. Tebadeli sual vel cevap. Soru ve cevapları değiştir. Meazemilik arkadaşınla beraber. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi diyor. Hemen örneğimize bakıyoruz. Nasıl bir diyalog verilmiş örnekte bize. Mete Aydül Fıtır. Ramazan bayramı ne zaman? Ba'de sonra, şehri Ramazan, Ramazan ayından sonra tabii ki Ramazan bayramı. Evet, bu şekilde cevap vermiş. Biz de aşağıdaki görselleri işte bu diyaloğa göre dönüştüreceğiz. Diyeceğiz ki Mete Aydül Edha. Kurban bayramı ne zaman? Ba'de şehri Zilkide. Zilkade ayından sonra. Meta el iftar. İftar ne zaman? Ba'de ezanil mağrib. Bakın yukarıdaki cümlelere aynen oturtuyorum buradaki ifadeleri. Evet, tatil ve 3 ay kelimeleri var burada. Hemen soralım tatil ne zaman diye. Meta el utle. Tatil ne zaman? 3 ay sonra diyelim. Ba'de selaseti eşhur. Eşhur, şehir kelimesinin çoğuluydu. Aşağı ve burada işa, iki tane birbirine yakın kelime var. Sadece hareke farkıyla değişmiş. Aşağı akşam yemeği demek, ışa yatsı demek. Bunlardan bahsedilmişti daha önceki ünitelerde. O zaman soralım. Mete el aşa, akşam yemeği ne zaman? Ba'de salatil ışa, yatsı namazından sonra. Bir etkinlik daha yapalım. Meta et dirasetü, eğitim ne zaman? Ba'de usbu'in, bir hafta sonra. Evet, buradaki üç tane görselin diyaloglarını da sizler kendi kendinize yapmayı deneyin. Tavaful veda, veda tavafı demek. Tavafil ifada, farz olan tavaf, ifada tavafı. Veda tavafı da en son Kabe'den ayrılmadan önce yapılan tavaf. Zekatül fıtrı biliyorsunuz, ders kitabında da geçti bu kavram. Fıtır sadakası, şehri Ramazan, Ramazan ayı. El vukufu bi Arafete, hac ve umre ünitesinde geçmişti. Neydi? Arafat'ta vakfe. Şurûg-i şems, güneşin doğuşu diyoruz arkadaşlar. Şark kelimesinden de doğu kelimesinden de bu kelimeyi çıkarabilirsiniz. Ben öyle çıkarıyorum karıştırdığım zaman. Evet. Hemen bir sonraki çalışmaya bakalım. Bu da 5. alıştırma. Cümle örneğimiz bu şekilde. Seakdi, geçireceğim. S'den dolayı Gelecek zaman ifadesi kullandım. Utlete sayfi, yaz tatilini fil gariyeti, köyde geçireceğim mea ceddi. Dedemle beraber yaz tatilini köyde geçireceğim diyor. O zaman görsellerin altında verilen kelimeleri bu cümle içerisinde birleştirelim. Mesela şöyle diyelim. Seagdi geçireceğim. Udleter rabi'u ilkbahar tatilini nerede? Fil medineti şehirde geçireceğim. Kiminle? Me'a ammi amcamla birlikte. Hemen devam ediyorum. Seagdi geçireceğim. Udlete şitai yaz, kış tatilini geçireceğim. Fil asimeti başkent demekti asime. Başkentte geçireceğim. Kiminle birlikte? Mea ahi erkek kardeşimle birlikte. Devam ediyorum aynı cümleyi yeni kelimelerle kurmaya. Seakdi geçireceğim. Uddete sayf yaz tatilini. Nerede? Cibal kelimesi var. Dağlar demek. Cebel kelimesinin çoğulu. Fil cibal dağlarda geçireceğim. Kiminle? Mea sadiki. Evet, ilginç bir tatil olacak dağlarda arkadaşıyla geçirecekmiş yaz tatilini. Aşağıdaki üç görseli de arkadaşlar lütfen siz cümledeki, diyalogdaki cümlelere uygun olarak tamamlayınız. Söyleyiniz kendi kendinize. Evet, burada hac, Mekke, aile kelimeleri var. Usra, harif, sonbahar, beledi, benim ülkem ve valid, baba kelimeleri var. Sayf, yaz, ber, çöl ve duyuf kelimesinin de misafirler manasında olduğunu sizler biliyorsunuz. Hemen yeni bir diyalog ve benzer etkinlik hızla bakalım. Meta Eidul Edha, Kurban Bayramı ne zaman? Fi Zilhicce. Zilhicce'de bakın oldukça kolay bir diyalog. Hemen bakalım. Diyelim ki Meta Eidul Fıtır. Ramazan Bayramı ne zaman? Yukarıdaki Kurban Bayramı'ydı. Burada Ramazan Bayramı ne zaman? Onun için de diyeceğiz ki fi Şevval. Kısaca Şevval'de ya da fi şehri Şevval de diyebiliriz. Geçtik. Mete el haccu. Hac ne zaman? Hac ne zaman? Fi Zilhicce. Zilhicce'de. Evet. Meta es sefer. Yolculuk ne zaman? Fi Şaban. Şaban ayındaymış demek ki yolculukları. Buradaki üç tane görselin cümlelerini lütfen yukarıda okuyarak sizler diyalog haline getirin. Har sıcak demek, sayf yaz demek, bert soğuk, şita kış, ettirase eğitim, Muharrem yine Muharrem ayı anlamındadır. Yeni sayfamızdan devam ediyoruz. Burada mülahhasut terakip yani terkiplerin özeti bölümü var. Terkip dediğimiz şey nedir? Cümlenin yapısı. Evet, biz bunu nasıl yapıyorduk derste, sınıfta? Seriyi bozma diyorduk değil mi? Seriyi bozmadan herkes hızlı bir şekilde okuyarak Ve sırasını kaybetmeden anlamını vererek ne yapıyorduk? Bu cümleleri hatırlamaya çalışıyorduk arkadaşlar. Bütün ünitenin özeti olacak konumda cümle yapılarının örneklerini burada görüyoruz. Ben bazılarını okuyacağım ve çevireceğim. Diğerlerini de size bırakacağız. Belki bilmeniz gereken anlamları olanlar varsa onları şöyle bir hatırlatabiliriz. Hemen başlayalım birinci bölümden. Kem ayden fil İslam, İslam'da kaç bayram vardır diye soruyor. Aynı cümle kalıbı. Kem seriren, neydi serir? Yatak demekti. Kaç yatak vardır? Fil gurfeti, odada. Kem tabiben, kaç doktor? Fil müsteşfa, hastanede kaç doktor vardır diye çevirebilirsiniz. Burada kitap, burada muallim kelimeleri, çanta ve sınıf kelimelerini görüyorsunuz. Cümleleri sizler okuyup tamamlayın. İkinci bölümden devam edelim. Buradaki cümle fil İslami aydani. Evet, şu sorunun cevabı gibi olmuş. Yani yanda birinci bölümdeki soruların cevapları var burada. İslam'da iki bayram vardır. Elif'in onu görüyorsunuz. Ayit bayram demekti. Fil gurfete odada vardır. Serirani iki yatak vardır. Fil müsteşfa hastanede vardır. Tabibani iki doktor. Hemen üçüncü bölüme bakalım. Buradaki cümle yapımız nasılmış? Yine bir soru cümlesi var. Eyne ne demekti? Nerede? Setaktune. Arkadaşlar vavnundan çoğul olduğunu anlıyorduk değil mi? Geçti bu cümlelerin hepsi. Şu an tekrar yapıyoruz. Geçireceksin, vakit geçireceksin. Udletes sayf, yaz tatilini nerede geçireceksin diye çevirebiliriz. Eyne setakraune, nerede okuyacaksınız? El kütüp, kitapları nerede okuyacaksınız? Eyne setasilune, nerede yıkayacaksınız? El melabise, elbiseleri nerede yıkayacaksınız? Burada da diyor ki eyne seteşrabune, nerede içeceksiniz? Neyi? El kahvete, kahveyi nerede içeceksiniz? Eyne setentezirune, nerede bekleyeceksiniz? Es seyyarete, arabayı nerede bekleyeceksiniz? Tamamını okumuş olduk. Bu farklı fiilleri bilmek adına. Meta, dördüncü bölümdeyiz. Meta ne zaman demekti? Aydül Fıtır. Bu kavramları artık biliyoruz. Ders kitabında da tekrar ettik bunları. Ramazan bayramı ne zaman? Meta Aydül Edha, Kurban bayramı ne zaman? Meta el vukufu bi Arafete, Arafat'ta vakfe ne zaman? Tavafül veda, veda tavafıydı. İftar da iftar demekti sevgili çocuklar. Diğer kısımdan devam ediyorum.
5. bölüm. Limada, niçin, nüsafiru, biz misafir oluyoruz, yolculuk yapıyoruz daha doğrusu, ila Mısır'a. Mısır'a niçin yolculuk yaparız? Bakın buradaki nunun etkisini gördünüz. Limada nüsafiru ilel medineti? Medine'ye niçin yolculuk yaparız, seyahat ederiz? Kalıp aynı. Mekke ve Suudiye ve Asime yani başkent kelimeleriyle ne yapılıyor? Soru kalıbı değişik şekillerde kullanılıyor. Hemen 6'ya geçiyorum. Eidül Fıtır, Ramazan bayramı. Ba'de sonra şehri Ramazan, Ramazan'dan sonradır. Bu minvalde etkinlikler, çalışmalar yapmıştık arkadaşlar. El haccü, hac, ba'de şehri Zilkide, hac, Zilkade ayından sonradır. El vukufu bi Arafete, Arafat'ta vakfe, ba'de şurugi şems, güneşin doğuşundan sonradır diyor. Sonra veda tavafı, ifada tavafı yani farz olan tavaf, iftar ve ezanil mağrib ne demek? Akşam ezanı. İfadelerinden cümleleri sizler de kurup tamamlayabilirsiniz. 7. bölüme bakalım. Nüsafiru, yolculuk yapıyoruz. İlâ Mısır'a, Mısır'a. Niçin yolculuk yapıyormuşuz? Linera nehran Nil. Nil nehrini görmek için. Bakın lam için demekti. Nüsafiru ila el medineti. Medine'ye yolculuk yapıyoruz. Niçin? Linezura, ziyaret etmek için. El mesciden nebevi, Mescid-i Nebi'yi ziyaret etmek için. Nüsafiru ila Mekke'te, Mekke'ye yolculuk yapıyoruz. Linusallil cum'ate, Cuma namazını kılmak için. Bakın bütün fiillerin başına gelen lam harfini görüyorsunuz. İçin anlamı katıyor. Burada da eğitim görmek için, İslam eğitimi görmek için Suud'a gittiğini, burada da mobilya getirmek için başkente gittiğini ifade eden cümleler var. Ve 8. bölümdeki ifadeleri bir hatırlayalım. Ünitenin tekrarı sadedinde hemen bir bakalım. El haccü, hac, fi zilhicce, zilhicce ayındadır. El aidu, bayram, fi şevval, şevval ayındadır. Es sefer, yolculuk, fi şaban, şaban ayındadır, şabandadır. El utletü, tatil, fi sayf, yazın, tatil yazın. El umratü, umrede ne zamanmış? Fişşitai, kışındır diyor. Bir sonraki kısma hemen bakıyorum. Burada şemsi ve kameri harflerin anlatıldığı bir tablo göreceksiniz. Bunlar sizin için bilmediğiniz şeyler değil. Eğer buradaki elif lam kameri harflerde ne yapıyoruz? Okuyoruz değil mi? El ebu de olduğu gibi şemsi harflerde ise ne yapıyoruz? Et Türkiyu şeklinde buradaki lam harfinin okunmadığını görüyorsunuz. Bunları bildiğiniz için geçiyorum. Şimdi burada dinleme etkinlikleri var. Derste nasıl yapıyorduk?
Tahtadan dinleme etkinliğini açıp anlamaya, kavramaya çalışıyor ve etkinlikleri çözüyorduk. Şu an burada bu şartlarda bunu yapma imkanımız yok. O sebeple istemiyor yazan bütün bu çalışmaları burada geçeceğiz. Şöyle sayfa sayfa gösterelim. İstemiyor yazıyor burada da. Bu dinleme etkinliklerini atlıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir kayıp değil. Yine tekrarları içeren etkinlikler olduğu için yani yeni kelimeler, yeni kalıp ifadeler olmayacak. Burada da yine metnin soruları var dinleme etkinliğinde olan. El Kelam bölümünden devam edelim öyleyse. Tedribül evvel. Birinci alıştırma. Tebadelil hivar. Diyaloğu değiştirme azemilik arkadaşınla birlikte kema fil misal örnekte olduğu gibi. Hemen örneğe bakalım. Keyfe tusafiru. Nasıl yolculuk yaparsın? İla Mısır'a. Mısır'a nasıl yolculuk yaparsın? Tusafiru bil cevvi. Bakın B harfi C'ni kullanıyor burada. Hava yoluyla yolculuk yaparım. Ve keyfe tusafiru ente. Sen nasıl yolculuk yaparsın? Usafiru bil bahri. Deniz yoluyla yolculuk yaparım diyor. Hemen görsellerdeki ifadelerde uyumlu olarak değiştirelim. Keyfe tusafir Etiyopya ila Etiyopya. Etiyopya'ya nasıl yolculuk yaparsın? Usafiru bis seyyarati. Arabayla yolculuk yaparım. Ve keyfe tusafiru ente. Sen nasıl yolculuk yaparsın? O da diyor ki usafiru bit tairati. Uçakla yolculuk yaparım. Bir sonraki görsele geçtik. Keyfe tusafiru ila cüzuril kamer. Cüzür ada demek. Komor adaları olmalı burası. Öyle hatırlıyorum. Nasıl yolculuk yaparsın? Usafiru bit tairati. Uçakla yolculuk yaparım. Ve keyfe tusafiru ente. Sen nasıl yolculuk yaparsın? O da diyor ki usafiru bil bahri. Hemen burayı da yapalım. Keyfe tusafiru ila Tunus. Tunus'a nasıl yolculuk yaparsın? Nasıl seyahat edersin? Usafiru bil cevvi. Hava yoluyla seyahat ederim. Ve keyfe tusafiru ente sorusuna da usafiru bil berri yani karayoluyla seyahat ederim diyor. Burada da aynı şekilde ülkeler var ve işte otobüs, kıta, tren gibi. Bahir yine deniz, hava bunları biliyoruz. Ürdün, Kahire ve Sudan gibi şehir ya da ülkelerin isimleri ne yapılmış? Verilmiş. Onları da sizler arkadaşlar okursunuz. Zaten anlaşılıyor. Bu kısımda ise et-tedribü sani ikinci etkinlik. Ekmilil hivar.
Diyaloğu tamamla diyor. Aslında burada soru ifadeleri var. Burada cevaplar var. Biz nasıl bir soru sorulduğunu tahmin etmeye çalışacağız burada. Tabii önce cevap cümlesini okuyarak. Seakdi geçireceğim udletel rabi'a, ilkbahar tatilini geçireceğim. Nerede? Fi Tanzanya. Ne sormuş olabilirler? İlkbahar tatilini nerede geçirdiğini sormuş olabilirler. O zaman sorumuz nasıl olur? Eyne olur. Nerede? Eyne setakdi. Nerede geçireceksin? Bakın burada gelecek zaman anlamı katan S ile cevap verdiğine göre sorumuz da S ile oldu. Eyne setakdi udleter rabi'a. Bahar tatilini nerede geçireceksin şeklinde bir soru sorduk. Diyalog nasıl devam ediyor? Selasete esabi'a takriben diye bir cevap vermiş. Ne demiş? 3 hafta yaklaşık. Ne demiş olabilir 3 hafta yaklaşık cevabı veren birisine ne sorulmuş olabilir? Kaç gün kalacaksın gibi bir soru sormuş olabilir değil mi? Yani bu vakit geçirme işi ne kadar gerçekleşecek? Kem yevmen, evet kaç gün? Setakti vakit geçireceksin. Fi Tanzanya, Tanzanya'da ne kadar kalacaksın, ne kadar vakit geçireceksin diye sordu. O da 3 hafta yaklaşık diye cevap verdi. Bir sonraki cevabı kontrol edelim. Diyor ki gaden inşallah, yarın inşallah demiş. Ne sormuş olabilir? Yola çıkacağı zamanı sormuş olabilir değil mi? Başka bir şey yok zaten. Zaman ifadesi var burada. O zaman zaman soran ifademiz neydi? Meta. Meta setusafiru. Ne zaman yolculuk yapacaksın? Bakın gelecek zaman anlamını da kattık. Hemen cevaba bakıyorum. Diyalog ilerliyor. Bittairati es-Suudiye. Suud uçağıyla dediğine göre nasılını soracak değil mi? Nasıl gideceğini soracak muhtemelen. Bakalım. Keyfe tusafiru. S diye de sorabiliriz. İla Tanzanya, se tusafiru şeklinde. Nasıl gidersin? Nasıl gidiyorsun Tanzanya'ya? Hangi yolla? Suud uçağıyla diye cevap vermiş. Bakalım. Fissamineti mesaen. Akşam 8'de. Bakın burada saatini soruyor. Zaman ifadesiyle sorabiliriz yine. Meta tusafiru şeklinde ama yukarıyla aynı olmasın der isek şöyle diyebiliriz. Direkt doğrudan saati sorabiliriz. Nasıl? Fi eyyi saatin setusafiru. Saat kaçta yolculuk yapacaksın diye sorabiliriz değil mi? Fi eyyi saatin tusafiru şeklinde de sorabilirsin. Geçelim bir sonraki cevabı kontrol ediyorum. Neam seteshedu el usratü me'i. Evet, aile benimle birlikte gidecek diyor. Bakın neam dediğine göre bir hel sorusu vardır burada değil mi? Evetle cevap vermiş. Evet, hayırla cevap verilen sorular bir hel sorusu olduğuna işaret ediyor. O zaman ailen seninle gelecek mi diye sormuş olabilir. Hel seteshedu el usrate Meak. Ailen seninle, el usretü meak seninle gelecek mi diye sormuş. Şükran leke. Teşekkür ettiğine göre bir yolculuğa çıkan kişiye söylenecek ifade ne olabilir? İyi dilek, temenniler. Ne diyorduk? Rıhleten, saideten diyorduk. Burada da o ifadeyi görmüş bulunuyoruz. Hemen geçelim. Et-tedribüs salis. Ecib cevap ver. Anil esileti sorulara cevap ver. Müstainen bis suver. Resimlerle uyumlu olarak cevap ver. Eyne Ahmet? Ahmet'i nerede görüyoruz? Ahmet fil matar. Ahmet havaalanındadır dedik. İla eyne huve musafirun? O nereye yolcudur? Tam çevirirsek. Nereye yolculuk yapıyor? Bir sonraki resimden baktığım zaman onun Mekke'ye gittiğini görüyorum değil mi? Huve musafirun ila Mekke diyebilirim. Eyne tairatül an? Eyne nerede? Et-taira uçak el an. Şu an uçak nerede? Havada görüyorsunuz. Et-tairatü fil cevvi. Uçak şu an havadadır. Eyne Ahmet? Ahmet Mescid-i Haram'da görüyorsunuz. Ahmet fi Mescid-i Haram diyebiliriz. Maza yef'alu? Ne yapılabilir Mescid-i Haram'da? Hac yapabilir, umre yapabilir, yahuccu diyebiliriz, yatemiru diyebiliriz. Evet, eyne yuqimu? Nerede kalıyor Ahmet? Nerede kalıyor? Bir otel olduğunu tahmin ediyoruz. O zaman deriz ki yuqimu Ahmet fil funduk. Dördüncü alıştırmadan devam edelim. Kem yevmen kaç gün senakdi kalacağız fi Mısır'a? Mısır'da kaç gün kalacağız? Seb'ate eyyam 7 gün. Cemil diyor karşıdaki konuşan. Nusafiru gideriz yevmez sebt. Cumartesi günü gideriz, yolculuk yaparız inşallah. Aynı şekilde görselin altında olan ifadeleri bu diyaloğa uygun bir şekilde ne yapacağız? Dönüştüreceğiz. Kem yevmen senakdi fi Mekke'te. Mekke'de kaç gün kalacağız? Kaç gün vakit geçireceğiz? Yakdıyı vakit geçirmek diye anlam vermiştik. Kaç gün? Aşrate eyyam diyoruz. Evet, cevabında Cemil. Nusafiru hangi günden bahsediyor? Pazar gününden değil mi? Yevmel ahad. İnşallah. Bir sonraki görsel. Kem yevmen senakdi fil medinete. Fil medineti. Medine'de kaç gün vakit geçireceğiz? Tis'ate eyyam. 9 gün vakit geçireceğiz diyor. Cemil. Nusafiru yevmel isneyn. O zaman pazartesi günü ne yaparız? Yola çıkarız, yolculuk yaparız inşallah. Bir sonraki görsel. Kem yevmen senakdi fil Hint. Hindistan'da kaç gün vakit geçireceğiz? Selasete eyyam, 3 gün. Cemil.
Nusafiru yevme sülesa, yani salı günü yolculuk yaparız inşallah demiş. Diğer 3 tane görseli de arkadaşlar sizler diyalog haline kendi kendinize çalışarak getirebilirsiniz. Çok zor değil burası. Bir sonraki çalışmaya bakalım. Yine benzer bir çalışma var. Hemen örneğini inceleyelim. 5. alıştırma. Ledeyye fikratün. Bir fikrim var. Nusafiru seyahat ederiz, yolculuk yaparız ila Mısır'a. Mısır'a yolculuk yaparız. Keyfe nusafiru ila Mısır'a? Mısır'a nasıl yolculuk yaparız? Nusafiru bil cevvi, hava yoluyla. Muvafık, uygundur. Fikratün tayyibetün, iyi fikir diye cevap veriyor. Uzunca bir diyalog, hemen 3 tane görselimizi buna dönüştürelim. Çok zor değil. Aynı şeyleri söyleyeceğiz. Ledeyye fikratün nusafiru ila, buradaki ülke el Irak. Keyfe nusafiru ilal Irak? Nusafiru bit tairati. Muvafık, fikratün tayyibetün diye cevap veriyor. Devam. Ledeyye fikratün nusafiru ila Katar. Katar'a yolculuk yaparız. Keyfe nusafiru ila Katar? Katar'a nasıl yolculuk yaparız? Nasıl seyahat ederiz? Nusafiru bis seyyarati, arabayla yolculuk yaparız. Devamında muvafık, fikratün tayyibetün diyor. Evet, devam edelim. Ledeyye fikratün nusafiru ila Tanzanya. Tanzanya'ya yolculuk yaparız. Keyfe nusafiru ila Tanzanya? Nusafiru bil bahri, deniz yoluyla yolculuk yaparız. Muvafık, fikratun tayyibetun diyerek bitiriyoruz. Diğer 3 görseldeki ülkelere ve ulaşım araçlarını kullanarak, ulaşım imkanlarını kullanarak bu diyaloğu siz de dönüştürebilirsiniz. Tunus, bahir, deniz, Riyad, hafile, kamyon, Sudan ve gıtar, tren anlamındadır. Dersimizi burada tamamlamış olalım arkadaşlar. Gelecek derste görüşmek ümidiyle diyorum. Allah'a emanet olun.